Bursa baktığımızda son günlerde özellikle bakan beyleri ağırlıyor. Bursa'da güzel hizmetler oluyor. Efendim bugün Bakan Kurum Bursa'da olacak. Neler olacak? Bilgi alabilir miyiz?
Öncelikle tabii ki teşekkür ediyorum ilginiz için. Şöyle, dün de biliyorsunuz Çalışma ve Sosyal Güvenlik Bakanımız Bursa'daydı. Bir dizi temaslarda ve istihdamı arttırıcı olan programlar ilgili olarak Bursa'ya gelmişti. Bu yönden de Bursa'da çok güzel, verimli bir toplantılar gerçekleştirdik. İstihdamı arttırma yönünde de çok güzel mesajlar oldu Sayın Bakanımızın. Bugün de kısmetse Çevre Şehircilik Bakanımız Sayın Murat Kurum'u ağırlamaya çalışıyoruz. Dolayısıyla da bugünkü programlarımızda birçok daha önceden çalışmalarını yapmış olduğumuz, açılışları olacak olanlar, kentsel dönüşümle ilgili olan projelerimiz var. Onlar üzerinden gitmiş olacağız. Önce Çevre Şehircilik Bakanımız geldiğinde bizim İnegöl ile Yenişehir arasında bulunan Doğu Katı Atık Dönüşüm Tesislerine gitmiş olacağız. Bu katı atık dönüşüm tesisi bizim için Bursa'da çok özel projelerden bir tanesi. Burası çevreye hiçbir koku ve zarar vermeden evsel atıklarımızın, çöp atıklarımızın burada doğal bir şekilde enerjiye çevrilme istasyonumuzdur. Dolayısıyla Çevre Şehircilik Bakanımız burasının hem bir incelemesini hem bir değerlendirmesini, bundan sonraki yapılacak ilave tesislerle ilgili olarak açıklamalarını yapmış olacaklar. Arkasından da Bursa'da yine takip edilen ve önemli projelerden bir tanesi, yıllardan beri bir türlü neticeye ulaştıramamış olduğumuz teras projesiyle alakalı, biliyorsunuz Çelik Palas'ın orta kısmında kalan onların yıkımı gerçekleştirildi. Ve bugün de bu yıkımı gerçekleştirilen yerde bir tesisler yapıyor. Sosyal tesisler, gençlerle ilgili tesisler yapılacağı alanda ilk fidan dikim projesinde başlatmış olacağız. Çünkü bu yapmış olduğumuz yeri oradaki binaları yıktıktan sonra özellikle de yeşillendirme ile ilgili ciddi çalışmalarımız var. Bu yeşillendirme çalışmalarında adımını atmış olacağız. Ardından da tekrardan öğleden sonra Hanlar Bölgesi dediğimiz ki Çevre Şehircilik Bakanlığı, Cumhurbaşkanlığımızın da çok önemli bulduğu ve desteklediği bir projemiz. Hanlar Bölgesi'nde de bugün artık oradaki ilk çalışmaların startını vermeye başlamış olacağız. Bildiğiniz gibi kamuoyunun da izlediği kadarıyla o bölgede özellikle biliyorsunuz kamulaştırmaları çok ciddi bir problemdi. Bu neredeyse 15-20 yıldan beri devam eden bir yıkım projesiydi. Nihayetine erdirmiş olduk artık bu süreç sonunda. Ardından da bugün Çevre Şehircilik Bakanımızla beraber oradaki ilk taş döşeme sistemiyle beraber inşaata başladığımızı göstermiş olacağız. Kamuoyuna ilan edeceğiz. Ardından da yine projelerin, yani incelemeleri bakanımızın burada bitmeyecek. Hanlar bölgesinde beraber aynı şekilde Hamitler'de bir macera parkı yapmıştı. Osman Gazi Belediye'mizin öncülüğünde yapılan bir proje. Macera Parkı'nın açılışını yapacağız. Ardından yine tekrardan Yıldırım Belediyesi'nin Yedinci olarak yedincisini gerçekleştirilen kentsel dönüşümle ilgili olan projenin başlangıcını yapmış olacağız. Orada biliyorsunuz Yıldırım bizim Bursa nüfusunun neredeyse artık yüzde diyelim hani üçte biri noktasına yaklaşan bir oranda 680 bin nüfusuyla beraber ciddi bir oran teşkil eden bir yerde %1 bir yüz ölçümünü kapladığı bir alanda kentsel dönüşüm gerçekleştiriyor. Hakikaten zor bir projeyi gerçekleştiriyor kendileri. Dolayısıyla da onları da hem tebrik ediyoruz hem de bu projenin başlangıcı itibariyle Bursa'ya güzel bir çalışmaların başladığını ilan etmiş oluyoruz. İnşallah burada da Hanlar bölgesindeki çalışmalarla beraber aynı zamanda Hamitler'deki Macera Parkı'nı ve ardından da Yıldırım Belediyesi'ndeki kentsel dönüşümle ilgili olarak çalışmaları da başlatmış olacağız. Bununla beraber Bursa'daki Çevre Şehircilik Bakanımızın programlarını nihayete erdirmiş olacağız.
Efendim Bursa çok şanslı, çok güzel hizmetler yapılıyor. Cumhurbaşkanımız Sayın Recep Tayyip Erdoğan talimatlarıyla AK Parti teşkilatları ilk günkü aşkta yine sahadalar. Efendim seçmene son olarak mesaj alabilir miyiz?
Biz her zaman için milletimizin yanındayız. Biz milletimizin hizmetiyle meşgulüz. Dolayısıyla bundan sonraki süreçte de az önce de söylediğiniz gibi Cumhurbaşkanımız bizlere bir sahada olma talimatı vardı. Her zaman olduğu gibi yine sahaya çıkıyoruz. 100 gün yüz yüze programıyla ve araçlarımızla önümüzdeki hafta tüm vekillerimizle beraber bütün ilçelere sahaya inmiş olacağız. Bu saha programında da çalışmalarımızı gerçekleştirmiş olacağız. Bu saha programlarının en önemli özelliği de vatandaşlarımızla beraber bir araya gelmek, onların dertlerini dinlemek, onların sorunlarıyla alakalı raporlarımızı tanzim edip meclis çalışmaya başlamadan evvel de Cumhurbaşkanımıza arz etmek. Yani sahayı bir şekliyle bununla ilgili olarak sahanın beklentilerini, sahanın taleplerini Cumhurbaşkanımıza arz etmek için tamamen sahada olmuş olacağız.
Efendim teşekkür ederim, başarılar diliyorum.
Ben teşekkür ederim. Çok sağ olun. İyi çalışmalar, iyi yayınlar diliyorum.
Evet, Uluslararası Bursa Yenişehir Havalimanı'nda canlı yayında AK Parti Bursa İl Başkanı Davut Gürkan'ı ağırladık. Bursa'nın çalışkan milletvekili Mustafa Ezgin canlı yayında konuğumuz. Sayın Vekilim hoş geldiniz efendim. Yenişehir Havaalanı için canla başla mücadele ediyorsunuz. Bugün de önemli bir gün. Çevre Şehircilik Bakanı Murat Kurum Bursa'da. Efendim öncelikle program hakkında biraz bilgi alabilir miyiz?
Şimdi tabii bugün Bursa için önemli bir gün. Çevre Şehircilik Bakanımız Bursa'da bir dizi program için geliyor. Birazdan da Yenişehir Havalimanımızda olacak. Tabii neler yapacağız bugün? Öncelikle tabii bizim Doğu katı atık bertaraf tesisimiz var. Orayı ziyaret edeceğiz. Çünkü artık biz çöplük yapmıyoruz. Çöp toplama merkezlerimiz var ve aynı Batı Doğu katı atık bertaraf tesisi gibi bir yine bir katı atık bertaraf tesisi yapacağız. Gerçekten bu şehrin ihtiyaçları var. Bu şehrin sorunlarının çözümünde atılacak adımlar var. Bununla ilgili bilimsel Çalışmalar var, üniversitelerin raporları var, ÇED raporları var ve bu çerçevede bir yol haritası var. Şimdi bu süreçleri siz kenti, şehri idare edenler olarak attığınız adımları işte birileri bir siyasi saikle işte Bursa'da çöplük yapılıyor gibi bir angajman içerisinde kamuoyunu dezinforme eden bir anlayış söz konusu. Biz bunu asla doğru bulmuyoruz ve kamuoyumuzu doğru bilgilendireceğiz. Sayın Bakanımızın da ziyareti bu anlamda son derece önemli. Biz modern bir şehir olarak çevreye zarar vermeyen ve bu noktada en doğru yer seçimi gerçekleştirilmiş ve asla halkımızı hiçbir noktada zarar vermeyecek, onların yaşam konforunu olumsuz yönde etkilemeyecek, çevreye duyarlı adımları atma kararlılığındayız. Tabii bunun yanı sıra Çarşıbaşı Meydan Projesi önemli bir proje. Her zaman söylüyorum, çocukluğumdan itibaren bu şehirde yaşamış olan ve adeta o tarihi yaşanmışlık öykülerinin duvarlarına sinmiş olduğu bir şehirde yaşamış birisi olarak büyük bir heyecan duyuyorum. Yani Bali Bey Han'a sırtımızı verdiğimizde Hanlar bölgesini adeta bir duvar gibi kapatan kötü bina stokları 50'li 60'lı yıllarda yapılmış. Bunların hepsini ortadan kaldırdık. Kısa bir zaman içerisinde kaldırdık ve Bursalılar ve bütün misafirlerimiz 500 yıl önceki Osmanlı'yla, Hanlar bölgesiyle, Ulu Cami'nin silüetiyle buluşmuş oldu. Bu yani içeriğinden çok daha büyük anlam taşıyan bir büyük proje. Bununla ilgili bir inceleme yapacağız. Tabii Çelik Palas'ın üstünde biliyorsunuz daha önce otel inşaatı olarak başlamış bir bina stokları vardı. Burada da bir çalışma yapıyoruz. Orayı Bursa'nın terası haline getiriyoruz. Millet bahçeleri ile ilgili sürecimizi devam ettiriyoruz. Bursa'da bir millet bahçesi yapmıştık. Vakıfköy'de 700 dönümlük bir millet bahçesini yaptık. Bera Parkı'nı açtık. Bunun yanı sıra yine 200 dönümlük Gökdere Millet Bahçemizde de çok hızlı bir çalışma var. Bakanımız da burayı inceleyeceğiz. Bunun yanı sıra ilçelerde de çalışmalar devam ediyor. Bu çerçevede işte Mustafa Kemal Paşa'da 70 dönümlük bir millet bahçesini bitirmek üzereyiz. Bütün bunları müzakere edeceğiz Sayın Bakanımızla. Yani üst başlık şu, daha yeşil bir Bursa. Sayın Cumhurbaşkanımızın bir vizyonudur bu millet bahçeleri vizyonu. İşte millet kütüphaneleri bir okuma vizyonudur. Yani bu noktada daha kültürlü bir gençlik ve toplum inşa etme yönünde bir vizyondur. Bu noktada bu çalışmalarımızı da sürdüreceğiz. Bursa çok büyük bir şehir, ekonomisi güçlü bir şehir. Nüfusu güçlü, dünya ile entegre, Türkiye'nin bütün şehirlerinden göç almış olan bir şehir. İşte havalimanındayız şu an. Gördüğünüz gibi seferlerimizi arttırıyoruz. Arttırmak için büyük bir mücadele veriyoruz. Yurt dışından tarifeli uçuşlar başladı.
Bir Bursa merkezli havayolu şirketi kurulması için yoğun bir gayret gösteriyoruz. Yani bu noktada üst başlığımız daha ulaşılabilir bir Bursa üst başlığıyla yoğun çalışmalarımız var. Bunun yolu yöntemi de siyasetten geçiyor. Yani bir siyasetle bütün bu çalışmaların önünü açacağız, açıyoruz. Tabii ki herkes siyaset yapacak ama bu şehrin ramına, bu şehirdeki temel önceliklerin karşısında ve bunların gerçekleşmesine engel olan hızlı tren gibi. İşte bakın şurada ileride hızlı trenin havalimanı istasyonu var. Yoğun bir çalışmayı görüyorsunuz.
Evet, yine Bilecik Duble yolu yıllardır konuşuldu efendim. Sizlerin çalışmalar sonucunda yakın zamanda hizmete girecek.
Yani Yenişehir'le Osmaneli arasında 10 tane tünel, hepsinde eş zamanlı çalışma var ve 6 ayda tünellerin %30'unu bitirmişsiniz. İşte ışığı görme törenini yaptık, birisini de açtık. Bu ay bir tane daha açıyoruz, bir sonraki ay bir tane daha açıyoruz. Yani inşallah 2,5 yıl içerisinde Bursa'yla Ankara'yı, İstanbul'u hızlı trenle entegre ediyoruz. Hatta Bandırma Limanı'na kadar uzatıyoruz. Hatta Karacabey üzerinden Balıkesir'le ilgili bir projeksiyonu da gerçekleştiriyoruz. Bütün bunlar Bursa adına sevindirici güzel gelişmelerdir. Yani bu noktada Cumhuriyet tarihi boyunca bir metre Bursa'ya raylı sistem yatırımı yapmamış olanların, bütün Türkiye'yi demir ağlarla örürken Bursa'daki rayları sökenlerin bizi eleştirmeye hakkı yok. AK Parti iktidarında biz Bursa'nın daha ulaşılabilir bir şehir olması yönünde çok önemli ve ciddi adımlar atıyoruz. Bunu halkımız biliyor, görüyor. İnşallah önümüzdeki süreçte önemli gelişmeler olacak ve biz Cumhuriyet tarihi boyunca aldığımız tek kalemde en büyük yatırım olan hızlı tren yatırımı ile ilgili spekülasyonları asla kabul etmiyoruz. Ve bunlara her ortamda verilmesi gereken cevapları da vermeye hazırız Bursa halkı adına. Çünkü bizim önceliğimiz Bursalılar, kıymetli hemşerilerimiz.
Efendim çok teşekkür ediyoruz. Yapmış olduğunuz hizmetlerden dolayı Yenişehir Bursa adına Line TV ekranlarından tekrar teşekkür ediyoruz.
Ben teşekkür ederim.
Başarılar diliyoruz.
Sağ olun. Çok teşekkür ederim. Sağ olun.
Evet, AK Parti Bursa Milletvekili Mustafa Ezgin'le canlı yayındaydık. Sayın Ezgin özellikle Bakan Kurum'un Bursa programı hakkında geniş bilgi verdi. Yenişehir Havalanı'ndaki ve merkez iktidarın yapmış olduğu hizmetleri ele aldık. Evet, canlı yayındayız. AK Parti Bursa Milletvekili Refik Özen'i yayına alıyoruz. Evet, Bursa Yenişehir Uluslararası Havaalanı'ndayız. AK Parti Bursa Milletvekili Refik Özen canlı yayında konuğumuz. Sayın Vekilim hoş geldiniz efendim.
Hoş bulduk. Merhabalar, iyi günler, hayırlı günler.
Baktığımızda AK Parti döneminde Bursa çok güzel hizmetlere kavuşuyor. Bugün önemli bir gün. Çevre Şehircilik Bakanı Murat Kurum'u Bursa'da ağırlıyorsunuz. Efendim, yapılan çalışmalar hakkında ve Bakan Bey'in programı hakkında biraz bilgi alabilir miyiz?
Bursa gerçekten günler geçiriyor. Dün de Çalışma Bakanımızı misafir etmiştik. Özellikle istihdama yönelik projeler noktasında önemli müjdeleri oldu. Tahmin ediyorum önümüzdeki günlerde de yine bu konuyla alakalı tekrar yeni ziyaretler, yeni çalışmaları hayata geçirmiş olacağız. Bugün de Çevre Şehircilik Bakanımız Sayın Murat Kurum misafir ediyoruz. Dolayısıyla Bursa merkezi olma özelliğini devam ettiriyor. Sağ olsun hem Sayın Cumhurbaşkanımızın Bursa'ya olan ilgisi, muhabbeti ve beraberinde Sayın Bakanlarımızın, milletvekilleri olarak bizlerin yapmış olduğu girişimler Bursa'nın hak ettiği hizmetleri alma noktasında elimizden gelen gayreti gösteriyoruz ve güzel de hizmetler alıyoruz. Malumunuz hızlı trenle alakalı 2 hafta önce yapmış olduğumuz bir ziyaret vardı. Orada da çalışmaların çok hızlı bir şekilde devam ettiğini yerinde gördük. Bugün de özellikle Çevre Şehircilik Bakanımızla birlikte hem Hanlar bölgesinde yapmış olduğumuz Bursa'nın tarihi kimliğini ön plana çıkaracak olan çalışmanın seyrini bir yerinde inceleme imkanımız olacak. Öbür taraftan senelerdir gerçekten Bursa'nın şehir silüetine de zarar veren Çelik Palas'ın arkasındaki o malum yapıyı yıkmıştık ve orada da inşallah Bursa'ya güzel bir millet bahçesi, bir teras park kazandırıyoruz. Öbür taraftan hem Osman Gazi Belediye'mizin bir açılışı var Hamitler bölgemizde, onu gerçekleştireceğiz. Yıldırım ilçemizde yine kentsel dönüşümle alakalı bir temel atma törenimiz olacak. Dolayısıyla o çerçevede Gökdere'de kazandırdığımız gerçekten çok büyük bir millet bahçesi var. Onun çalışmaları hızlı şekilde artık son aşamaya geldi. Orada da bir yerinde incelemelerimizi gerçekleştirmiş olacağız. Ve birkaç hususla birlikte tekrar Sayın Bakanımızla Bursa ile ilgili meseleleri masaya yatırıp o noktada neler yapabiliriz'i tekrar bir değerlendireceğiz. Dolayısıyla Bursa'nın o kimlik değiştiren sürecini devam ettiriyoruz, devam ettireceğiz. Çünkü Bursa bunu hak ediyor. Bursa halkı bunu hak ediyor. AK Parti kurulduğundan bu yana Bursalı hemşerilerimiz hem AK Parti'mize hem de Cumhur İttifakı'na, Cumhurbaşkanımız Sayın Recep Tayyip Erdoğan olan muhabbetini her seferinde gösterdi. Ve 2023'te de inşallah bunu tekrar gösterecek. Dolayısıyla bizler de o çerçevede milletvekilleri arkadaşlarımız, Büyükşehir Belediye Başkanımız, ilçe belediye başkanlarımız, teşkilatımız hep birlikte bu gayreti devam ettiriyoruz.
Efendim çok teşekkür ederim. Başarılar diliyorum.
Ben teşekkür ediyorum. İyi çalışmalar diliyorum, iyi yayınlar.
Evet, AK Parti Bursa Milletvekili Refik Özen'le birlikteydik. Bakan Kurum'u Bursa programı değerlendi. Canlı yayınımız devam ediyor. Yıldırım Belediye Başkanı Oktay Yılmaz canlı yayında konuğumuz. Sayın Başkanım öncelikle hoş geldiniz efendim. Hizmetler tam dizgin devam ediyor. Uluslararası Yenişehir Havalimanı'ndayız. Bakan Kurum birazdan iniş yapacak. Yıldırım için önemli bir gün. Bakan Bey de katılacak. Neler olacak efendim?
Sizin de ifade ettiğiniz gibi gerçekten mutluyuz. Çünkü Murat Kurum Bakanımız ne zaman Bursa'ya gelse Yıldırım'a ilişkin desteklerini hep gördük. Ankara'da ne zaman ziyaret etsek her talebimize duyarlı oldu ve bu noktada destek sağladı. Hem yasal düzenlemelerle ilgili hem dönüşümle ilgili, rezerv alan teminiyle ilgili olsun, çevre çalışmaları noktasında olsun bakanımızın her daim desteğini hissediyoruz. Bugün de inşallah 7. etap Mevlana Mahallesi 7. etap projemizin de 6. bloğun temel atma törenini gerçekleştireceğiniz. Malumunuz üzere şu anda %100 uzlaşmayla gerçekleştirilen Bursa'daki en güzel dönüşüm projesi diyebiliriz. 100 dönümlük alanda iki etapta gerçekleşecek bu projede 944 konutu yıkıp 1244 yeni konut kazandırıyoruz. Ve projede tüm vatandaşlarımızla birebir görüşülerek %100 uzlaşma gerçekleştirildi. Burada da TOKİ ile beraber yaptığımız bu proje hem Yıldırım'ımızda dönüşüme olan güveni büyük ölçüde sağladı ve bundan sonra da dönüşümle ilgili büyük bir ivme kazandırdığını görüyoruz. Bu noktada Sayın Bakanımıza müteşekkiriz.
Efendim teşekkür ediyoruz. Başarılar diliyoruz.
Ben teşekkür ediyorum. İyi yayınlar diliyorum.
Evet, Yenişehir Havalimanı'ndan canlı yayınımız devam ediyor. Bursa Büyükşehir Belediye Başkanı Sayın Alinur Aktaş canlı yayında konuğumuz. Sayın Başkanım öncelikle hoş geldiniz efendim.
Hoş bulduk.
Efendim hızınıza yetişemiyoruz. Allah nazarlardan saklasın.
Estağfurullah.
Bursa hak ettiği yerlere geliyor. Güzel hizmetler var. Bugün de Çevre Şehircilik Bakanı Murat Kurum Bursa'da. Efendim öncelikle program hakkında bilgi alabilir miyiz?
Evet, çok kıymetli Çevre Şehircilik ve İklim Değişikliği Bakanımız Murat Kurum'u ağırlıyoruz. Tabii bir süredir üzerinde çalıştığımız güzel projelerin bazılarının temel atması, bazılarının açılışlarıyla alakalı. Tabii ben buradan Sayın Bakanımıza çok teşekkür ediyorum. Gerçekten Türkiye'nin birçok şehrinde artık kentsel dönüşümle alakalı, çevreyle alakalı, yeşille alakalı çok önemli yatırımlar hayata geçiyor. Bu aslında Türkiye'nin vizyonu, Türkiye'nin geleceği. Tabii artan nüfusa, sanayileşen nüfusa paralel olarak da bu yatırımların yapılması gerekiyor. Artık enerji maliyetlerinin bu denli arttığı ortamda çöpü bir çöp olarak göremeyiz. Çöp bir ham madde aslında ve işte bugün gerçekten Türkiye örnek Doğu Katı Atık Entegre Tesisimizin açılışını yapacağız. 1200 ton kapasiteli. Yani birileri bunu farklı algılarla, farklı boyutlara çekmeye çalışabilirler ama özellikle şunu ifade etmek istiyorum. Bu bir vizyon gerçekten. Dünyanın farklı şehirlerinde, şehir merkezlerinde bu tesisler yapılıyor. Herhangi bir yakma söz konusu değil, herhangi bir vahşi depolama söz konusu değil ve gerçekten çöpün her bir parçasının, her bir detayının değerlendirildi. O yüzden işte biz zaten çöp demiyoruz, ham madde diyoruz ona. Bir tesis, entegre tesis hayata geçirildi.
Aslında bir süredir tesisimiz birkaç aydır işliyor ve bugün de Sayın Bakanımızın özellikle bakanlığı konusu arasında olduğu için de onunla birlikte açılışını gerçekleştirmiş olacağız. Resmi törenini yapmış olacağız. Paralel olarak da Bursa'nın aslında bir hayal projesi. 40 yıldır konuştu ama hayata geçirilemeyen Hanlar bölgesinde ilk taş döşemeyi gerçekleştireceğiz Sayın Bakanımızla beraber. Kamulaştırma boyutu çok önemli bir boyuttu. Henüz daha 2 yıl oldu konuşalı. 2 yılda bütün binalar yerle bir edildi tabiri yerindeyse. İnsanlara fazla fazla ödemeleri yapıldı. Ben Sayın Bakanımıza ve tabii ki bütün bu işlerin hamisi Sayın Cumhurbaşkanımıza yürekten teşekkür ediyorum. Bir heyecanı da yaşıyorum tabii. Bunlar açıkçası 3 yıldır üzerinde çok 3 yıldır üzerinde çok çalıştığımız, gayret ettiğimiz, emek sarf ettiğimiz ve belirli aşamalardan geçen projelerde bugün bunların hayata geçiyor olması bizi ziyadesiyle mutlu ediyor açıkçası.
Efendim çok teşekkür ediyoruz. Bursa önemli hizmetleriniz oldu. Bakan Bey inmek üzere. Sizleri daha fazla tutmayalım.
Evet, çok teşekkür ederim.
Başarılar diliyoruz efendim.
Selam ve saygılar sunuyorum. Hayırlı cumalar diliyorum.
Evet, Bursa Yenişehir Havaalanı'ndaydık. Son olarak Bursa Büyükşehir Belediye Başkanı Alinur Aktaş'ı canlı yayında konu aldık. Bursa için önemli bir gün. Çevre Şehircilik Bakanı Bakan Kurum Bursa'da. AK Parti Bursa Milletvekili Mustafa Ezgin, Refik Özen, İl Başkanı Davut Gürkan, Yıldırım Belediye Başkanı Oktay Yılmaz ve Bursa Büyükşehir Belediye Başkanı Alinur Aktaş duygu ve düşüncelerini aktardılar diyoruz. Sözü şimdilik merkeze bırakıyoruz.